Burası bir koruluk. Artık bahar kendini hissettirmeye başladı çünkü kuşlar ötüyor. Arka tarafta nehir var. Luga Nehri. Ben de burada kuşların sesini dinliyorum. Tabi bunları dinlerken kendi köyüm de aklıma geliyor. Tabi insanlar için geniş parklar, alanlar yaratılmış. Görüyorsun hiç çöp möp hiçbir şey yok. Tertemiz. Yani tabiatın sunduğu güzellikleri bir cirkinlestirmeyelim ki güzellik daim kalsın ve bizden sonra kuşaklara intikal etsin. Onlara mutlu tatsın. Sadece bizim yaşamamız önemli değil, yaşatmamız da gerekiyor. Kuşlar bir taraftan ötüyor. Doğa, insan ve tabiat, yaşam ve ölüm. Hepsi iç içe. Sevelim ve sevgiye layık olalım diyorum. Doğa da böyle, yaradan da böyle, insan da böyle. Ah, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm diyor. Kuşlar bir taraftan ötüyor. Evet, 11 Mayıs 2025 günlerden pazar. Saat 9'a çeyrek var. Akşam oluyor. Güneş batıyor. Buradan saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın diyorum. Yüreğinizde olan şeyler taşmasın ama daim kalsın. Selamlar.